İşte kalp krizini arttırıyor veya işte kandaki pıhtılaşma olayını arttırıyor gibi bir çalışma, bir sonuç yok.
Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Doktor Çetin Gül, basın mensuplarına yaptığı açıklamada kalp hastalıkları konusunda genel değerlendirmelerde bulundu. Koronavirüs pandemisi döneminde kalp hastalığı ve kalp krizi vakalarının arttığını fakat bunun aşılardan kaynaklı olmadığını belirten uzman Doktor Gül, insanların eve kapanmasından dolayı hareketsiz kaldığını, beslenme alışkanlıklarının değiştiğini kaydetti. Gül, Covid-19 aşılarının kalp hastalıklarını tetiklediği yönünde bilimsel bir çalışma olmadığının altını çizdi.
Şimdi bizim ülkemizde yapılan hem Sinovac aşısı olsun hem BioNTech aşısı olsun, mRNA aşısı. Bunların ikisinde de gösterilmiş işte kalp krizini arttırıyor veya işte kandaki pıhtılaşma olayını arttırıyor gibi bir çalışma, bir sonuç yok. Avrupa'da kullanılan AstraZeneca'nın aşısıyla ilgili bir pıhtılaşmaya meyil olduğu ve akciğer embolisine neden olduğuna dair birkaç yayın, birkaç açıklama oldu. Ama yine de pandemi döneminde hepinizin bildiği gibi ülkemiz birkaç yıl eve kapandı. Spor yapanlar sporunu bıraktı. Pandeminin verdiği stresle yeme içme alışkanlığımız bozuldu. Hareket kısıtlılığı oluştu. Kimse eskisi kadar yürüyemez, gezemez oldu. Bundan dolayı biraz hepimizin, biz de dahil, bu 2-3 yıllık dönemde bir kilo artışı, hareket kaybı, hareketsizlik oldu. Bir kaygı, stres bozukluğu gelişti. İşte bende de mi oldu, şununla temas ettim, pozitifmiş, maskem var mıydı, yok muydu gibi. Bunların hepsi zaten az önce saydığım koroner arter hastalığı risk faktörleri aynı zamanda. Pandemi döneminde o yüzden belki koroner arter hastalığında bir iki kat artış oldu.
Uzman Doktor Gül, kalp hastalığı olan birisinin aşıdan sonra kalp krizi geçirmesinin tesadüf olduğunu söyledi.
Aşıyla ilgili böyle bizim tesadüfi dediğimiz, işte mesela 65 yaşında şeker hastası bir hasta günde 2 paket sigara içiyor. Acile kalp kriziyle gelmiş. Şimdi bu beklenmedik bir durum değil, bu hastanın kalp kriziyle acile gelmesi. Bunun bir hafta 10 gün önce bir BioNTech veya Sinovac aşısı yaptırmış olması bunun kalp krizinin aşıdan olduğunu göstermez. Çünkü bu aşıların yapıldığı dönem bu da zaten kalp krizi geçirecek bir hasta. Yani bu aşıdan önce ya da sonraya gelmesini aşıyı suçlayamayız. Bunu yapabilmemiz için bilimsel olarak 8-10 bin, 20 bin, belki 50 bin hasta üzerinde yapılmış çalışmaların istatistiksel olarak anlamlı sonuçları lazım. Bilim adamı olarak ancak onlara görerek öyle konuşabiliriz. O yüzden pandeminin ve koronavirüsün getirdiği bir takım sıkıntıların koroner arter hastalığı riskini arttırdığını söyleyebiliriz. Ama ülkemizde yapılan aşıların direkt bunu yaptığına dair elimizde bir bilgi, bulgu yok. O yüzden hani biraz kulaktan kulağa abartılıyor bazı şeyler.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan kardiyoloji uzmanı Doktor Çetin Gül, erkeklerde sertleşme sorununa karşı verilen bazı ilaçların diğer ilaçlarla etkileşiminin kalp krizine neden olabileceğini ifade etti.
Erektil disfonksiyon dediğimiz erkeklerde sertleşme sorununda ürolojideki uzman arkadaşlarımızın kullandığı bazı ilaçlar var. Bu ilaçlar kalp ve damar sistemini etkiliyor.
Direkt kalp krizini arttırıyor diye bir bulgu yok. Ancak şöyle, kalp hastalarının ve tansiyon hastalarının kullandığı bazı ilaçlarla, bizim kalsiyum kanal blokeri dediğimiz tansiyon düşürücü veya nitrat dediğimiz kalp hastalarının kullandığı damar açıcı bazı ilaçlarla çok ciddi ve ters bir etkileşime giriyor bu erektil disfonksiyonda kullanılan ilaçlar ve ani şoka sokacak kadar hastayı hipotansiyon, tansiyon düşüklüğü yapabiliyor. Bu tansiyon düşüklüğü tabii ki koroner arter hastalığı olan bir hastada kalp krizine de yol açabilir.
Uzman Doktor Gül, Ramazan ayında kalp hastalığı olan vatandaşların oruç tutmaması gerektiğini söyledi.
Bizim kardiyoloji poliklinikleri her Ramazan ayına girerken Ramazan'dan 15 gün önce yoğunluk iki katına çıkıyor. Ve aslında bunu soran hastaların hepsi hemen hemen aynı hastalar. Her yıl aynı cevabı aldıkları halde bir sonraki yıl yine gelip aynı soruyu soruyorlar bize. İşte oruç tutamazsınız dediğimiz bir hasta bir sene sonra gelip yine oruç tutabilir miyim diye soruyor. Maalesef hani bu her Ramazan'da yaşıyoruz bunu. Evet, bu sene farklı olarak dediğin gibi sadece Ramazan'daki bir beslenme farklılığı değil, bir de sıcak havalar da bastırdığı için şöyle söyleyeyim, top atıldığında ya da iftar için ezan okunduğunda bir acil servise gelip görmenizi isteriz. O bize poliklinikte soru soran, işte oruç tutma veya tutarsan iftarda yüklenme dediğimiz hastaların çoğu acilde 20 tansiyon, 18 tansiyon, 22 tansiyon, akciğer ödemi dediğimiz tabloya giren yaşlı kalp hastaları. Maalesef buna bize sorsalar bile hiçbir şekilde engel olamıyoruz. Tabii söz dinlemeyen yaşlı hastalarımız da var maalesef. Ve bunu her yıl yaşıyoruz. Dediğim gibi Ramazan'ın ilk günlerinde bir gelip tam iftar vakti acil servisi görmenizi isteriz. Kesinlikle sıcak havalarda kalp hastaları, kalp krizi riski artıyor. O yüzden gölgede dışarı çıkmalarını, çok daha eskiye göre, kış aylarına göre daha hafif beslenmelerini, çok fazla su tüketmelerini istiyoruz hastaların. Her yıl söylediğimiz gibi bu önerilerde bulunuyoruz.